Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz, iyisiniz. Efendime söyleyeyim, efendime söyleyeyim. Nalet bir sıcağı var. La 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 la. Ağzım alışmaya başladı ufak ufak. Bir Mecdiye köyümsü bir yer burası. Hemen şuradan dönünce Cevahir'in arkası. Ve burası Malezya'nın ruhum diye bir şey mi var abi? Rumuz gibi. Pardon, restorasyonda değil, restorasyonda. Ben artık özgürüm dediği nokta burası. Helal olsun dedim çünkü kolay bir şey değil. Burada kolay bir şey değil. Tam burada ne satıyorlar? Tavuklusu altı ringgit, etlisi dokuz ringgit. Bir şey değil. Döneri kes abi. How are you brother?
Ha? Mana Azimi?
Bir anda şöyle bir şey gördüm ya. Hadi görüşürüz. Bye bye. Ciao bella. Babuşlar, babişler, krallar, abiler, ablalar, sevgideğer dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz, iyisiniz. Bugün var ya, bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Bugün birazcık şöyle bir tarih koklayacağız. Şöyle bir eski dönemden güzel günleri göreceğiz. Malezya neymiş, ne değilmiş, Malezya'nın en güzel yerleri neresiymiş, gidilmesi gereken, tarihin koklanılması gereken yer neresiymiş, bir oralara bir bakacağız. Adını söylemiyorum, birazdan varırız. Hem yürüyüş olsun, günlük sporumuzu yapalım. Hem de şöyle bir enerjimiz yerine gelsin. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, biraz sohbet edelim diye kamerayı burada açtım. Efendime söyleyeyim, efendime söyleyeyim. Ee, durumlar şimdilik böyle. Her ne olursa olsun önce keyfiniz yerinde olsun. Ondan sonra kalanı bir şekilde çözülür. Bugün hava da güzel. Sıcak değil. Normalde buranın böyle nalet bir sıcağı var. Ama bugün ılık, ılıkımsı. Böyle şey olmuyor. Terletmiyor, nemlendirmiyor falan. O yüzden güzel bir hava seçtim. Saat şu anda beş o'clock civarları. on yedi sıfır sıfır civarlarındayız. Nem derecemiz gayet yerinde. Keyfimiz yerinde, enerjimiz yerinde. Saçımıza şöyle bir şey, jöle sürmedim. Böyle e, pudra gibi bir şey sürdüm, sürdüm. Bilenler bilir, böyle değişik bir şey deniyorum yani. Her neyse, lafı çok fazla uzatmayalım. Yeni videoya geçelim. Hadi bakalım, iyi seyirler dostlar. Lar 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 lar. Bak yine az kalsın unutuyordum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, şuradaki zımbırtıları kullanmayı unutmayalım. Enerjimiz yerine gelsin. Yine unutuyordum, unutmayacağım. Ağzım alışmaya başladı ufak ufak. Söylüyorum yani. Söyle, unutursam, unutursam siz yazın. Yani siz de hatırlatın yani. Hayat müşterek. Devam. Evet, neredeyse geldik sayılır. Burada böyle bir Mecdiyeköy vibe'ı aldım. Bir Mecidiyeköy'ümsü bir yer burası. Ve şehrin en önemli görülmesi gereken bir yere gidiyorum. Dolayısıyla böyle tam şehir merkezinden geçiyoruz. Tam Mecidiyeköy değil mi burası ya? Vallahi. Hemen şuradan dönünce Cevahir'in arkası. Korna sesleri de benziyor. Aynı. Tıpkısının aynısının. Yaya geçidi. Burada atladım yola. Durdular.
Durmadı. Burada da yaya geçidinde duruyorlar, durmuyorlar. Dikkat edeceğim. Arkadaşlar şu anda Londra'da değilim. Şu anda Malezya'dayım. Ve burası Malezya'nın tam anlamıyla ben artık özgür bir çocuğum. Ben artık özgür bir ülkeyim. Ben artık özgür bir vatanım. Ben artık özgür bir ruhum. Pardon, ruhum değil. Ruhum diye bir şey mi var abi? Rumuz gibi. Ben özgür bir ruhum dediği yer işte tam olarak burası. İçerisi restorasyonda şu anda. Maalesef içeri giremiyoruz. Sultan Abdul Saman. Sultan Abdul Samad Sarayı burası. Burası Kuala Lumpur'un, Malezya'nın kalbi. Sıfır noktası. Bağımsızlığını bin dokuz yüz elli yedi otuz bir Ağustos bin dokuz yüz elli yedi'de ben artık özgürüm dediği nokta burası. Britanya'nın sömürgesiydi burası ve burası da elitlerin toplandığı Britanya döneminde, kolonyal dönemde, kolo, kolonyal, kolonyal dönemde toplandıkları yer. Şu anda kalabalık değil, Ramazan ayındayız. O yüzden çok fazla insan yok. Yani bizim Taksim Meydanı gibi falan diyebiliriz. İşte heykelin olduğu, anıtın olduğu. Zaten en eski yapıları da burada yani. O dönemden kalma yapılar. Malezya'nın en büyük bayrağı doksan beş metre. Hani biriyle buluşacağın zaman neredesin dersin ya, bayrağın dibindeyim. İşte o bayrağın dibi burası. İnsanların buluşma noktası, fotoğraf çekilme noktası. Gördüğünüz gibi herkes burada fotoğrafını çekiliyor. Çocuklar koşuşturuyor. Genelde Çinli insanlar ağırlıklı. Fotoğraf çekmeyi seviyorlar. Aynı zamanda da Petronas Tower'dan sonra, yani orayı da göstermiştim, şuraya bir yere eklerim. Bulabileceğiniz en büyük yeşillik alan burası aslında. Britanya döneminde de, sömürge olduğu dönemde, kolonyal dönemde insanların, burada askerlerin, burada yaşayan insanların işte burada koşturdukları, top oynadıkları, aktivite yaptıkları şehrin merkezi aslında burası. Şehrin tam olarak kalbiymiş. Ülkelerin her şehrinde bir Old Town dediğimiz bir eski yapılanma şehri dediğimiz yer vardır ya, orası da burası aslında. Zamanla da şehir, zamanla da şehir içerilere doğru, güneye doğru biraz açılmaya başlamış. Böyle arkamda gördüğünüz gibi zaten yüksek yüksek kuleler, iş merkezleri de etrafında böyle toplanmaya başlamış. Şehrin bulabileceğiniz en büyük, en eski yapıları bunlar. bin dokuz yüz elli yedi otuz bir Ağustos. Çok önemli bir tarih onlar için.
Bir de burası aynı zamanda kriket sahasıymış. Burada oyun, kriket oynuyorlarmış. Evet, dönemin hükümet binası böyle şuraya kadar uzanıyor. Bir de Royal Selangor Kulüp diye bir yer var. Britanyalı elitlerinin buluşma noktası. Tam bir İngiliz mimarisi gördüğünüz gibi. Şimdi burada yüzde altmış kadar Çinli nüfusu da olduğu için o dönemden kalma tabii o insanlar da var burada. Hep beraber iç içe yaşıyorlar. Saygılı, sevgili bir şekilde. Güneş olsun olmasın hep böyle şemsiyeyle geziyor insanlar. Yani garip geliyor bana ama alıştım yani bu şeye. İstanbul'da Topkapı'yı falan gezerlerken onlar, Çinli insanlar, oradan alışkınız aslında. Evet, burası bu kadar. Bakalım etrafında neler var neler yok. Etrafını bir keşfedelim. Ara sokaklarına girelim. Şurada ne var merak ediyorum. Sonra geri döneceğim. Hem bir şeyler de atıştırırız. Bu nasıl kamyonmuş lan? Bayağı uzun bir kamyon ha. Dorsesi. Hem bir şeyler atıştırırız. Hem orada Ramazan ayı olduğu için ücretsiz bir şeyler dağıtıyorlar. Onlardan alırız. İnsanlarla bir etkileşime gireriz. Abi bir şey yok ya. Şöyle gittim ileride de. Normal yine binalar başlıyor. İş yerleri falan başlıyor. Burada geliyor Hindistanlı kardeşlerim fotoğraf çekiliyor. Şöyle tur otobüsleri var. Atlıyorsun. elli ringgit falan. Öyle gezdiriyor seni her yerden. Alıyor götürüyor, bir şeyler yapıyor. Şöyle burada pozlar veriyorsun. Yürür gibi falan. Ha, ben de ben de şöyle bir poz vereyim. Tamam. Yeter. Devam. Malezya çok takdir ettiğim ülkelerden bir ülke aslında. Ben buraya geldiğimde Malezya'dan ilk önce nefret ettim. Hiç sevmedim böyle. Isınamadım. Ama sonra insanlarını tanıdıkça, yaşam tarzlarını gördükçe ve birbirlerine olan saygılarını gördükçe etkilendim doğrusu. Yani helal olsun dedim. Çünkü kolay bir şey değil. Burada kolay bir şey değil. Tam olarak otuz iki din var burada ve hepsi birbirine saygılı. yüzde altmış altı kadar Malay, yüzde otuz Çinliler, yüzde yirmi Hindistanlılar. Bayağı burada lokal insanları yani burada doğmuş, büyümüşler, dedelerden, babaannelerden, torunlardan kalma. O yüzden takdir edilesi yani. Ama dediğim gibi başta bir ısınamadım çünkü çok garip geldi yani, bir kaotik geldi. Ama sonra birbirlerine olan saygıları, ne bileyim birbirlerine olan bu kadar insan içinde otuz iki din aynı anda yaşamak gerçekten kolay değil yani. Bu kadar saygı duymak. O yüzden Her yerini gezeceğim dedim ben buranın. Ve gidebildiğim her yerine gidiyorum. Mesafeler çünkü uzun, birbirine uzak olabiliyor. Az kaldı ama yani bitirmek üzereyim Malezya'yı. Burası da böyle. Evet abi, karşıya geçiyoruz. Müslümanlar, Budistler, Hindular hep beraber yaşıyorlar burada. Şunu anlayamadım ama şurada böyle bir... Şurada fotoğraf şey yapıyorlar ya. Şunun mantığı ne anlayamadım. Niye öyle su, su çıkıyor buradan? Serinletme suyu değil mi bunlar? Böyle kafelerde falan otururken tependen fıskiyeler şey olur ya. Onlardan değil mi bu? Ha, mantığı ne bunun? Çözemedim. Ya şurada da özel havuz gibi bir şey var. O da ne? Onu da, onu da anlamadım. Görsel olsun diye mi yapmışlar böyle? Herkes fotoğraf çekiliyor. Ben de video çekileyim. Şöyle video çekileyim. Evet babuşlar ve babişler, devam ediyoruz. Şimdi böyle bir ara yola girdim. Işıklardan karşıya geçtim. Burada ne satıyorlar? Örtü satıyorlar peştemal. Hello. Ee, şu aradan gir dediler. Hem caddeye çıkarsın, hem orada bir şeyler yiyebilirsin falan. Yemek memek var. Tamam dedim. Bu arada yağmur da bastıracak gibi. Yağmur bastırmadan biz yola bastıralım. Buldum galiba, bir çadırlı bir yere geldim. Neler var neler yok ki bakalım bakalım. Bir asker abi. Burada da duruyorlar. Hi. Herkes selam veriyor. Burada da böyle bir bina var. O H S B C. H S B C'nin çakması. Şaka şaka. Evet, burada bir şeyler var. Limonatalar, tavuklar, etler, sebzeler. üç ringit, beş ringit. Her yer tavuk abi. Burada acayip seviyorlar tavuk işlerini. Ha, şöyle şeyler varmış. Şunlardan yesek mi ya, bir tane ağzımıza atalım. Tadına bakalım. Neymiş? Ama şimdi olmaz ya. Burada ayıp. Ramazan ayı. Herkes oruç tutuyor. Burada öyle bir şey var. Ayıp. Ne kadar? Nasi lemak ayam. dokuz ringit. Ben normalde bunu üç ringite alıyorum. Ama güzel yani. Bizim bildiğimiz tavuklu pilav bu.
Ha bak burada da bizim börekler gibi börekler var. Sıra var. Burası meşhur. Ayam, ayam chicken. altı ringgit. Tavuklusu altı ringgit, etlisi dokuz ringgit. Bir şey değil. Ama güzel, lezzetli duruyor. Yemeyeceğim ya. Canım çekti de. Ayıp olur şimdi. Burada ayıplıyorlar çünkü öyle bir şey var. Gerçi turistlere bir şey olmuyor da. Biz de Müslümanız abi sonuçta. Aa dönere bak, dönere. Döneri kes abi. Of çok iyi değil mi ya? Şundan yiyeceğim galiba ya. Özledim ya. Temiz de duruyor bu. Ha, bu temiz hali. Daha pislerini gördüm. Döneri gömelim mi ya? Döner. Alayım, paket yaptırayım da öyle yerim ya. Sonra yerim. Gittiğim döndüğüm zaman yerim. Ayıp olmasın şimdi. Kebap pudu buldum. Padu. Kebap padu. Of, bu da, la, o, bu da güzele benziyor ha. Ben buraya akşam saati geleyim, burada yemek yiyeyim bir ara. Uygun da fiyatlar. Bak şöyle burgerler. Kalamarlı pilav buldum. Kalamarlı pilav. Çok iyi ya. Bu da güzel. Karnım acayip acıktı ha bunları görünce. Şurada da pad thai gibi bir şey var. Ha, goreng goreng. Burada da böyle yumurtalı. How are you brother?
Huh?
How are you?
I'm fine.
Good.
What's it?
Malaysian? Malaysian?
Huh?
Malaysian?
Yes, Malaysian.
What's your name?
My name Hazimi.
Ha?
Hazimi, Hazimi.
Azimi.
Ha.
Ben de me too. Azimet.
Huh?
My name Azimet.
Hazimet, your name?
Azimet, yeah.
Oh, okay, okay. Good, good, good.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Take care. Konuşası geldi. Ben de konuştum abi. Ne yapayım? Burası böyleydi. Şurada da büyük bir cami var. İnsanlar camiye geliyor burada. Namazını falan kılıyor. O geldiğim yola tekrar geri çıkarttılar beni. Polisleri de böyle. Genç arkadaşlar. Evet. Şehrin göbeğindeyiz. Tam göbeğindeyiz. Tam ortadayız. Abi ışıklarda bir soluklanayım dedim. Bir anda şöyle bir şey gördüm ya. Şehrin altından dere akıyor. Dere değil mi? Ben yanlış görmüyorum. Kanal akıyor. Dere mi? Kanal mı? Böyle bir yer. Ya burası çökse ne olacak? Çöker mi yani? Bataklık mı burası? Su mu? Altı su mu yani? Onu mu anlayayım? Ya şunu görünce bir endişelendim değil yani. Pardon, bir endişelenmedim değil yani şunu görünce. Enteresan. Vardır bir bildikleri. Bu kadar yüksek yüksek binalar var yani. Gerçi burası deprem bölgesi değilmiş. Ya da deprem bölgesi ama bütün mühendisler falan Japon ve Çinli olduğu için sanırım sağlam yapılar var yani. Öyle şey yapmıyorlar. Dandik yapılar yok. Bu kadar yüksek binayı buraya diktiğine göre vardır bir bildiği yani.
Aklınızda bulunsun, bu K K'lar da Malezya'nın lokal marketleri. seven eleven neyse duymuşsunuzdur seven eleven'ı. Bu da seven eleven kafası. Ama tabii seven eleven'dan yarı yarıya fiyatları. Aklınızda bulunsun. Gelirseniz buradan alışveriş yapın. Biraz daha ucuza gelir. Evet, burası bu kadardı. Yani burada daha fazla gösterecek bir şey yok. Action yok. Ben sıkılmaya başladım buradan şu anda. Bitti yani. Küçük bir alan. Ee, o yüzden burada yavaş yavaş videoyu bitirelim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, şu tuşlara basmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ciao bella. Ciao bella. Ciao bella. Ciao ciao ciao.